Pazar ola. Alışıyor musun?
Ben yardım ediyorum baba.
İyi, hadi sen eve git.
Yemeğim?
Ne oldu dükkan?
Verimkar ya, karı gibi olmazlanıyor. <laughs> İyi, zorluk çekmeyeceksin bakıyorum.
Yeni dükkana bir tutalım, sen beni o zaman gör.
Oranın yolu yordamı başka, buraya benzemez. Lakin bir tuttu mu, para harıktan gelircesine akar.
Ya razı gelmezse herif?
O dükkan evvel eski bizim sayılır. Eğer iyilikle, eğer zorla. Kimseye kaptırmam. Hıdır Ağa'nı ne sandın sen?
Yemeği koyuver, hacı neredeyse gelir camiden. Bunun başı sert.
Kolay eğilmeze benzer.
Nereye gene?
Osman'a bir bakayım dedim.
Şimdi yemeğe gelirler dedim. Bu evde başına buyruk iyilik getirmez gelin.
Selamun aleyküm. Bak yahu, eczacı var ya, diz ağrılarım için ilaç verdi. Bir güzel oğu vereceksin. Yemek hazır mı?
Elhamdülillah.
Sofrayı kaldır, kahveyi koy.
Yurttan Sesler programımız sona erdi. Şimdi oda müziği dinleyeceksiniz.
Hele şu dizlerimi bir iyice ov bakalım.
O ne?
Eczacı verdiydi, dizlerimin ağrısına iyi gelirmiş. Oh.
Anamın duaları iyi gelmedi mi?
Kocadı mı ne fayda etmez oldu.
Hele şuna! Sen anandan doğduğun gibisin, he mi? Uzat dizini! Duam olmasa bir adım ataman ya!
Namert görünmedi demek bugün.
Ne yapsa boş baba, o dükkanı bizim bilsen.
Bildik bilmesine, lakin diyeceğim şu: Ramazan gelmeden...
Her şey hazır, buzdolabını aldım. Çelik raflar var, ayarlı. Onları ısmarladım. Toptancı, konserveci, gazozcuları kapattım. Bir taşıması kaldı.
Lan oğlum buna güç yetmez.
Hacı İlyas'ın adı dağları düz ediyor baba. Toptancılar senet bile istemedi.
Hacı İlyas öyle, sorgullu Hacı İlyas. Biz bizi unutmuşuz.
İyi bildin. Biz İstanbul'un kıyı bakkaliyesinde çürüyecek ocak mıyız? Sebzeleri iyice kıyarsınız. Tenekelere bastırmak için beni bekleyin. Sirke ineği getiririm öğleye doğru.
Sen başla, ben birazdan gelirim. Nereye?
Osman'a bir bakayım. Gene ortalarda yok. Bir hal gelmesin.
Gel. Hasta küçük mü? Nesi var?
Bir hal oluyor bazen, havale gibisine. Sanki soluğu kesiliyor, kuş gibi çırpınıyor.
Ne zamanlar oluyor bu?
Bilemeyeceğim, öyle dün olmuştu.
Şuraya oturt, üstünü soy. Kaç yaşında?
6.
Adı, soyadı,
Osman Sorgunlu.
doğum yeri.
Yozgat.
Kimseye gösterdi mi daha önce?
Kimseye mi?
Doktora yani.
Yok.
Giydir çocuğu. Al şu kağıdı. Röntgen diye sor dışarıdaki hasta bakıcıya. Çocuğun filmini aldır, sonra tekrar bana gel. Hadi bakayım.
Bir şeyi yok ya bebenin.
Hele sen filmi getir, sonra bakarız.
Ne dedi?
Bir şey dedi ya anlamadım, şu kağıdı verdi.
Film çekecekler. Çocuğun içine bakacaklar.
Nasıl?
Hiç fotoğraf çektirdin mi sen?
He?
Onun gibi işte. İçinin fotoğrafını çekecekler. Gel.
Ne olacak şimdi?
Çarşamba günü buraya gelip resmi alacaksın. O ilk bakan doktora götüreceksin.
Ben mi?
Ben o gün çalışmaya başlıyorum ama seni buraya kadar getiririm.
Neyi varmış demediler Osman'ımın.
Resme bakıp diyecekler.
İlaç da vermediler.
Onu da verecekler, sakın boş verme, ille gelmelisin. Zorlu bir maraz olmadan böyle resim çektirmezler.
Sağmışsın demek. Ben sizi öldü bildimdi. İşi başıma yıkıp savuşmak iyi akıl. Neredeydin şimdiye dek?
Osman'ı...
Osman, ne olmuş Osman'a? Neresine baksan marazlı bir çocuk, boş yere üstüne düşmektesin. Benimkilere benzer erkek gibi erkek doğursaydın, çaylak görmüş tavuk gibi dövüneceğine!